Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size THOMAX markasının buharlı temizleyicisini tanıtacağım. Normalde bu bir kutu açılımı ama kutusunu sizden önce açıp denedik. Çünkü ben çok merak ettiğim için bekleyemedim. Ben bunun şu şekilde kullanım kılavuzuna baktım. Ama ne yazık ki çok dilinden anlayamadım. Bu yüzden de YouTube'da birkaç video izledim. Marka parçalarını tek tek tanıtmışlar ama tanıttıkları hep şu şekilde. İşte ekrana göstereyim ben size. İşte 1 numaralının karşılığı bu, 3 numaranın karşılığı bu. Hep bu şekilde söylemişler. Almışlar ellerine bilmem ne jet nozzle eki. Ben zaten bunu bilmeyen bir insanım. Ne anlayayım jet nozzle eki ne işe yarar? Ben de kendi çabamla bir şekilde bir şeyleri öğrendim. Doğru öğrenmişimdir, yanlış öğrenmişimdir bilmiyorum. Ama işte benim gibi alıp denemek isteyen insanlara bir tık daha pratik olsun diye anladığımı anlatmak istiyorum. Şimdi ilk başta makine bu şekilde geliyor. Bu şekilde kurulu. Bu buhar yeri. Bu şekilde buhar veriyorsunuz. Şayet yerleri temizlemek istiyorsanız, duvarları temizlemek istiyorsanız, koltukları temizlemek istiyorsanız adaptörü bu. Kendisinin iki yedek de bezi var. Onlar da videom kapanmış ama ben anlatmaya göstermeye devam ettim. Meğerse video kapanmış. O yüzden kaldığı yerden bir şekilde anlatmaya devam edeceğim. Galiba en son bu duvar, işte yer, halı fırçasını anlatıyordum. Sanırım buralar yok ekranda. Bunu isterseniz kendi ıslak bezinizle, isterseniz Sleepy'nin bezleriyle, ıslak mendillerle veya kendi iki adet beziyle kullanabiliyorsunuz. Bunun takımını da göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde oturttuk. Şuralardan içeriye sıkıştırılma yerleri var. Biraz hebeli hübeli oldum ama olsun. Bu şekilde bezimizi takıp buharla beraber koltukları, yerleri, duvarları, zemini falan temizleyebiliyoruz. Sonrasında benim en çok kullandığım aparat. Fayansı sildiğim, tezgahı sildiğim, ocağın üst taraflarını sildiğim, hatta camları sildiğim ek bu. Ben izlediğim videolarda hepsini tek tek anlatıyorlar, bir şeyler yapıyorlar ama anlayamıyorum. Bu işe uzak olduğum için belki anlayamıyorum, emin değilim.
Bunu buna geçiriyormuş gibi hissediyorum. Yani çünkü hani tüm parçaları tanıtıyorlar ama yani bu buna geçecek de bu da buna geçecek demiyorlar. Belki insanlar gerçekten bunu bildiğini ve anladığını düşünüyorlar. Emin değilim. Ama aslında bunu buna geçirmen gerekiyormuş ilk başta. Bunu da şöyle yapalım. Şurada deliği, burada da geçme yeri var. Bunu geçiriyoruz. Buradaki düğmeye basıyoruz. Oturtuyoruz. Oturdu. İsterseniz bunu bu şekilde kullanabiliyormuşsunuz sanırım ama nasıl kullanılıyor ben tam hakim değilim. Sonrasında bunu buna geçiriyoruz. İzlediğim kadın videoda bunu biraz bastırıyor, sonra döndürüyor. Kadının yaptığını yapıyorum. Ama onun işte şu uç buhar makinesi onda düzken ben de ne yazık ki bu şekilde yamuk oluyor. Oraya çeviriyorum, buraya çeviriyorum, düzeltemiyorum. En son dedim ki yani bunu herhalde ters takmam gerekiyor. Ondan sonra düze çevirebiliyorum. Gerçekten de dediğim gibi oldu ama kadın düz takıyordu. Nasıl yaptı, nasıl başardı bilmiyorum. Yaklaşık bir 15 dakika bunu takmaya çalıştım. Hiç de akıl edemedim. Ters takayım da düze çevireyim gibi bir mantık ne yazık ki kuramadım. Bu şekilde düzgün oldu. Dediğim gibi döndürüyoruz, sonra çekiyoruz, aparat çıkıyor. Tersten yaptım, döndürdüm. Okeyiz. Şayet işte zemini falan silmek istiyorsanız, zemin dediğim mutfak tezgahı olur, mutfak duvarları olur, işte yağ biriken yerlerini falan. Ben onlar için şu bezi taktım. Şu an takamıyorum. Biraz geri çekeyim. Şu şekilde takıp aşağıdan buhar veriyorum. İşte yağı o buharla eritiyorum. Ondan sonra bezle de su vererek, zaten su buhar bir veriyor. O şekilde yağını temizletiyorum. Benim çıkmayan yağ lekelerim vardı. Onun da sebebi işte günlük temizlik yapabiliyorsunuzdur. Buna müsaitliğiniz vardır. Benim küçük bebeğim var. Bir de bu yağ lekeleri biraz beni zorluyor. Her dakikada bunu temizleyemiyorum ne yazık ki. Evet, bu konuda biraz pasifim. Yapmam gerekiyor. Bunu da biliyorum ama ne yazık ki olmuyor. Bu makine benim yağ problemim için çok güzel oldu. Hani doğrusunu söylemek gerekirse direkt çıkarttı. Hiç zorlamadı beni. Ocağın üstü olsun, duvarlar olsun bir problem yaşatmadı ve benim mutfak dolaplarım, mutfak tezgahım, her tarafım boya. Duvardan yere kadar her tarafımız bizim boya, eski ev olduğu için. Ona rağmen boyada da bir akıtma yapmadı, bir problem çıkartmadı bize. Bu şekilde yani aşağıdan buhar veriyorum. Beziyle beraber siliyorum. İşte sonra bezini çıkartıyorum. Yıkıyorsam yıkıyorum, kurutuyorsam kurutuyorum. Öyle bir çalışma yapıyorum. Bu arada şunlar da bu çocuk kilidi basamıyor.
Bu çok buhar veriyor. Bir üstü az buhar veriyor. Zaten üstlerinde şekilleri var. Eğer ki buradan basılı tutup en üste getirirseniz bakın itmiyor. Bu aktif olarak buhar veriyor. Siz artık buhar vermiyorsunuz. Kendi kendine buharını veriyor makine. Bir kere de çevirdiğimde kendi eski haline geliyor. Aynı şekilde bezini çıkartıyorum. Bu sefer de cam silme aparatını göstereceğim size. Şurada mandalları var. Bunda geçme yeri var. Mandallarına takıyorum. Takamadım. Taktım. Sonra buradan baskı uygularsanız pim kırılırmış. O yüzden hafifçe çekiyorum. Biraz getirdim. Sonra iyice itip oturtuyorum. Ben ilk başta bunu yaparken bu kadar kolay yapamadım. Çünkü çok sert olduğu için yumuşama süreci varmış herhalde. Daha yeni kendi kendine geldim. Hani şu an tık ettirip de en son boyuta getirebiliyorum. İlk başta dedim ki bu kadın nasıl yapıyor da ben yapamıyorum. Meğerse o aktif kullandığından kaynaklıymış. Şu an benimkinde de bir problem yok. Zorlanmadan geçirebiliyorum. Ama ilk başta denediğinizde acaba kıracak mıyım moduna illa ister istemez giriyorsunuz. Buharı buradan verdim. Buradan da suyu, işte buharı artık nesi ise çekiyoruz. Çek pası burası da. Açıkçası insanlar çok memnun ama ben camda o kadar bir verim alabildiğimi düşünmüyorum. Hem buğulu bıraktı hem pis bıraktı. Hani silmemiş olsaydım inan o pis camım daha temizdi. Belki ben yapamadığım için, belki ben pasif kaldığım için dediğim gibi emin değilim. Ama bilen varsa beni de yönlendirebilir. Bu şekilde ben zaten çalıştırdığımda da size gösteririm, deneriz beraber. Şimdi bunu çıkartıyorum. Sonra geleyim makinaya. Ama makineye gelmeden burada birkaç tane daha şu şekilde fırçaları var. Bunlar da sanırım hiç kullanmadım ama şunu bir çıkartalım. Galiba buradan takılıyor. Evet. Bunlar da sanırım ocak için. Emin değilim. Bilen arkadaşlar varsa kullanmış ya da konu hakkında fikri olan, dediğim gibi beni de aydınlatırsa çok sevinirim. Makineye geldik. Makinenin burada açma kapama düğmesi var. Su tankı burada. Döndüre döndüre açıyoruz. Bu hunisi. Huni yardımıyla suyu döküyoruz. Beraber aynı zamanda yapalım.
Benim için bu kadar yeter. İdeal. Ve bunu siz bilirsiniz. Huniyi çektim. Kapağımı kapattım. Okuduğum ve dinlediğim kadarıyla diyor ki fişe takıyorum. Ondan sonra makinemi çalıştırıyorum. Kırmızı düğme yanıyor. Kırmızı düğme aktif yanmasının sebebi makine çalışabilir durumda olduğu içinmiş, bir problemi yokmuş. O şekilde okudum. Bir 7-8 dakika içerideki suyun ısınma süreci varmış. Makine zaten okey çalışabilirsiniz dediğinde en başta bir yeşil ışık yanarmış. O süre zarfında zaten makineyi kendiniz çalıştıramıyorsunuz. Herhangi bir şey yapamıyorsunuz. Haricinde işiniz bitti diyelim. Ya da işiniz bitmedi, suyunuz azaldı diyelim. Siz bu kapağı rahatlıkla açamıyorsunuz. Çok fazla içinde basınç olduğu için, sıcaklık olduğu için ne yazık ki buna makine izin vermiyor. Hatta ne yazık ki değil, iyi ki izin vermiyor. Ne zaman ki makine kendisini soğutur, açabilecek güvenli duruma getirirse o zaman kapağını açmanıza izin veriyor. Ve su eklemesi, takviyesi o şekilde yapıyorsunuz. Harici makina sizin sıcakken güvenliğiniz için buna izin vermiyor. Makineyi de takayım, bir göstereyim. Ondan sonra videoyu bitirelim. Bir dahakine ben gene mutfağı yeni temizledim şimdi. Biraz yağlansın, pislensin, bekleteyim. O zaman tekrar deneyerek bir video çekerim. Çünkü şu an çeksem bile anlamazsınız. Daha dün temizlik yaptım. Camları göstersem camları temizledim bezle. Bununla mahvederim. Yapamıyorum ne yazık ki. Ama dediğim gibi birazcık pislettikten sonra size bunun videosunu çekeceğim. Çünkü ben çok zorlandım ve çok istedim bunu. Elim ayağım olsun istedim. Her zaman her şey yapamıyorum. Küçük çocuğum var. Küçük çocuğum olmasa bile ben bu işin kalemi olduğumu düşünmüyorum. O yüzden bana bir pratiklik oldu. Koltukta denemedim. Halıda denemedim. Bilmiyorum nasıl olur. Onu da denerim. Deneyiminiz varsa yorum yapıp beni de yönlendirirse çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Şimdi makineyi çalıştıralım. Evet. Makinemizi fişe takıyoruz. Çalıştırmayı da getirdik. Burada devamlı kırmızımız yanıyor. Bekliyoruz. Isındıktan sonra zaten makine kendisi gösterecek. Sonrasında ilk denemelerimiz kesinlikle bunun içine yapılırmış. İşte suyunu atsın ya da işte buharını atsın diye bir problem var mı diye. Deneme yapmadan herhangi bir işlem yapmıyormuşuz. Bilginiz olsun. Bekliyoruz. Videoyu kapatmayacağım. En azından kaç dakika sürdüğünü siz de görürsünüz.
Bebişko. Ne yapıyorsun anneciğim? Aslında kırmızı yanıp sönmüyor. Işıktan kaynaklı öyle görünüyor sanırım. Ya da ben yanıp söndüğünü görmüyorum. Eylül. Ne oldu güzel kızım? Evet, makine çalışır pozisyona geçti. Galiba ben az su koyduğum için hemen oldu. Yaklaşık bir 2,5 dakika sürdü. Emin değilim. Şunu bir uzaklaştıralım. İlk denememizi şurada yapalım. Şuradan ateş ediyoruz. Ölçümümüz burada. Bakayım görünüyor mu? Evet, oldu. Artık buharımız hazır. Şöyle makine ucunu da takayım. Ben size bir göstereyim. Bakayım görünüyor mu? Fırfır çık. Çık bebeğim, yanarsın.
Bu şekilde. Bence ya emin değilim, ben satıcısına da ulaştım, yazdım ama biraz ah yandım. Birazcık fazla su veriyor gibi. Satıcı da bana bunun suyla buharla çalıştığını, bir problem olmadığını, işte su olmazsa buhar üretemeyeceğini falan söyledi. Ben dedim ki tabii ki de suyla çalışıyor. Biz burada okeyiz ama fazla su bıraktığı için ister istemez su lekesi kalıyor camda, tezgahta, fayansta. Hani bunu söylemeye çalıştım. Onlar da biraz bana ters cevap verdiler. Ben de uzatmak istemedim. Siz zaten evinizde bu şeyleri temizliğinizi rahatlıkla yapabiliyorsanız açıkçası çok gerekli bir ürün değil. Ama benim gibi çok zamanınız yoksa ve birazcık da eriniyorsanız, yağlarla ilgili problem yaşıyorsanız evet, eliniz ayağınız kesinlikle olabilir. Makinenin ben aldığımdaki fiyatı 3400 lira civarı bir şeydi. Fiyat performans bir ürün diyorlardı. Dediğim gibi bana şu anlık uygun ama sonrası için ya da ya kullandıkça bunu anlayacağım. Ben yorumlarım, siz de yorumlarsınız. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.